Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Gene Rina Roleplay'deyiz. Gene neredeyiz bilin, bilin bakalım, konuşamadım. Gene kumarhanedeyiz. Gene kumarhanenin yanındayız. Taksiciliği şu kısa süre bir ara verdik şöyle bir arkadaşlar. Bugün kumarda ne yapacağız? Zalim kaç taktiği yapacağız arkadaşlar. Şimdi zalim kaç taktiği ne diye sorarsanız şimdi size gireceğim, şuradan göstereceğim arkadaşlar. Bu taktik nasıl diyeyim, herkesin bildiği bir şey aslında ama biraz zalimca, biraz şeyce yani. Şöyle arkadaşlar. Şimdi biz biliyorsunuz batarna oynuyorduk. on K batarna, şey, on K diyorum, yüz K, iki yüz K batarna oynuyorduk. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? on K atıyoruz ama ne yapıyoruz? yirmi otuz, yirmi otuz ondan, yirmi bundan, otuz bundan alarak kaçıyoruz arkadaşlar. <laughs> Başka türlü, başka türlü yoksa bizi burada yok edecekler arkadaşlar. Yani bildiğiniz bir şey, burada bol bol küfür yiyebilirsiniz. Bu evet güzel bir şey, dezavantajı var. Bol bol küfür, hakaret size sövebilirler çünkü. Ben yine başladım burada dansıma. Gene on K seri yazmaya başladık buradan çatır çutur. Bakalım şu anlık daha at, at, at konuşmayı unuttuk ya. Kumarhaneye gelince konuşamıyorum ben arkadaşlar. Çarpılıyorum ben burada. Her neyse arkadaşlar. Şimdi on K seri atan ah, geldi iki tane. Bir tane geldi. Şunun birine hemen başladık arkadaşlar yine. Gene kayb-, kaybetmeye başladık. Evet. Zalim kaç, zalim kaç. Zalim biz kaçacağız herhalde. Evet. Bakalım. A-, aha vererek kaçtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktik hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Mu-, muhteşem ötesi bir taktikle geldik. yirmi beş bin zarardayız şu an. Bu işte taktiğinde böyle bir taktikle değil aslında, bildiğiniz şey ya işte. Al kaç taktiği, ver kaç taktiği. Şu an verdik yani. Şu cücek, şu gözlüklü dayı geldi yanımıza. Biraz tehlikeli birine benziyor ama bize istek gönderebilir diye düşünüyorum. Biraz yaklaştı çünkü. Ben ona evet gönderdi arkadaş. Bu ne oğlum? Bir, la bu ne ne? Bir buçuk. Yani bir buçuk adam bir buçuğu da kazandı nasıl satayım. Her neyse bir buçuğu da kazandı şu an. Gene on K seri kaçmadan geziyoruz. on K seri aha geldi Armin. Hadi bakalım arkadaşlar. Zalim zalim zalim. Zalim zalim. Zalim burada hemen kaçıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş bini cepledim. Ya çok büyük bir meblağ değil ama Lauren de gönderdi. Bakayım. Hop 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 hop. Vereceğiz mi lan? Allah'ım da gidiyor. Aha. Aha aha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan da bir, bir yirmi beş oradan aldık arkadaşlar.
Ee, üstüne de gene matematik kalmadı anasını satayım. Heh, yirmi beş oradan aldık. iki yüz elli yaptık. Buradan da kırk aldık. Ee, doksana tamamladık. Yani şu an bir kırk bin falan cepte. Yani bu şöyle diyeyim arkadaşlar. Kısa günün kârı ya. Şimdi bütün gün taşımacılık yaparsınız atıyorum misal. altı saatte şu parayı kazanamazsınız yani. İstediğiniz kadar gidin gelin. Yani şu yüz binde elli binde falan. Öyle normal şey yapalım. Aha gene hadi bakayım hadi bakayım. Lan gene vermeye başladık ya. Hadi lan hadi lan. Bu arada da kumara devam. Haydi lan. Hadi lan ver lan şunu. Hadi lan hadi. Aha arkadaşlar. Evet. Buradan da bir on bin koyup. Öyle ufak ufak paralar koyacağız yani cebimize arkadaşlar. Hatta şöyle yaparız arkadaşlar. Ee, şimdi kazandık ya mesela. Bu elli bin falan şu an kârdayız. Aynen. elli bin falan kârdayız şu an. O elli bin de şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Bu şey yapalım. Hmm. Bankaya koyalım. Buraya girdiğimiz bakiyeyle tekrar devam edelim. Yani o elli bin köşede dursun. Şayet elli bin gene kaybedersek oradan çekeriz gene, yani kendi paramızı korumuş oluruz. Ya derseniz ki bu ne böyle ufak paralar falan. Ya arkadaşlar büyük girerseniz büyük de kazanırsınız, büyük de kaybedersiniz. Yani ben burada yedi yüz elli bin dolar yedim. Üstüne annem yanlış yazdık. Üstüne bir de şey yaptık arkadaşlar. Ee, <clears throat> helikopteri falan da yedik. Sonra akıllandık tabi. Tabi akıllandık diyorum da şimdi Vol dörde baktığımız zaman orada da bir iki yüz bin verdik. Vol üçte de iki yüz bin verdik. dört yüz bin kafadan kaybettik zaten. Evet, taksiyi de sorarsanız arkadaşlar ben yine şuraya bir geçici yazayım. Geçici gibi ne? on K seri kaçmadı. Heh. Taksi de sor, taksimiz duruyor arkadaşlar. Çiçek taksimiz biliyorsunuz. Yine taksiye çıkarız elbet. Yani biraz şöyle kumardan birazcık da yolumuzu bulalım dedik. Sağlam kaç taktiğiyle. Buna zalim kaç taktiği adını verdim arkadaşlar. Ee, ondan sonra ne diyecektim? Yani bu taktik böyle aslında taktik değil. Bunu çoğunuz da yapıyorsunuz arkadaşlar burada. Böyle kumarın ortasında kâra geçip kaçmak. Yani bak abi abi sövüyor herkes. Urus tövbe estağfurullah. Ana avrat sövüyorlar ya. Yakışıyor mu oğlum size ya? Geçiyor bu kumarhane hep böyle arkadaşlar. Ana avrat. Ama biri daha gönderdi. Bakalım hemen başlayalım şuradan. Bir on bini verdik. Ama bu adam on bini aldı kaçtı mesela şu an. Bu ufak meblağlarla zalim kaç yapıyor. Yapacaksın yirmi otuzla zalim kaç yapıyor. on bin nedir ya? Demek ki adam on bin lazımmış. Onu da bizden Allah hayırlı uğurlu olsun. Şuraya bir kumar yazayım da kime göndereceğiz ki? Allah. Aha Anderson şey geldi şu. Nerede lan o adam? Solumuzda. Gene verdik iki üç tur. Şöyle bakayım. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan.
Lan hadi bassana lan. Basmıyor abi bu adam ya. Belki biz seriye gitmediğimiz için olabilir. On K seri, evet. Hadi bakayım. Seri diyoruz da biz seri oynamıyoruz şu an. Kaçacağımız için bak basacağım mı diyor. Zaten en son kendini oynamadı. Ben şimdi seri basmadığım için adam şey yapmadı, oynamak istemedi. Lan kumar yazıp duruyoruz ikide bir şuraya ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu arada da bir şey söyleyeceğim. Bizi gerçekten severek izliyorsanız, yani videolarımızı seviyorsanız, beni seviyorsanız, konuşma tarzım, oyun içi şeylerimiz, maceralarımız hoşunuza gidiyor. Şu adamla bir daha atmayacağım. Ee, kanalımıza abone olmanız ve yorum atmanız, gerçekten komik yorumlar geliyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir tane arkadaşımız var benden sürekli şu an hesap numarasını atmış bana. Abi bana para gönderir misin falan diye. Ona da bir sürpriz yapacağız. Abi onu videoya çekmeyeceğim o sürprizini. Ufak bir meblağ ona da bir şöyle göndereceğiz yani. Haydan gelen huya gider. Öyle küçük bir sürpriz yapacağız. Dediğim gibi abone olsanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şu an gene kumarda boş boş bekleme moduna geçtik. Biri oturmuş şurada saz mı çalıyor, bir şey yapıyor. Gorile benziyor lan adam. <clears throat> Şu an bekleme modundayız arkadaşlar. on K seri. <clears throat> on K seri, on K seri, hadi bakayım. on K seriye devam. Anderson gönder. Bu adamla oynamayacağım şimdi. Bir adamla bir kere oynuyorsanız ya kazandınız ya kaybettiniz, bir daha tur oynamayın çünkü. Şeye kalmıyor yani. O ilk şeyse kalmıyor. Çok da alakası yok ama istiyorsanız oynayın ya. Ben şu an oynamıyorum. Hala soruyorlar. Şimdi dediğim küfür gördünüz değil mi arkadaşlar? Solda mesela. Böyle kaçanlara söverler. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu taktiğin, zalim kaç taktiğin şeysi bu. Ee, eksisi bu. Abi büyük ihtimal şu an biz gene bir, bir tur dönemeyeceğiz herhalde, bana öyle geliyor. Gene bir yazayım şuraya bir on K seri. Hadi hacı abi. on K seri, on K seri, on K seri, on K seri. <clears throat> on K seri, on K seri yok abi ya. Atan yok şu an yani. iki yüz bin batarına. Geçenki benim yazdığım Vol dörtte, Vol üçte iki yüz bin deyince aklım onlara gidiyor otomatikman. Bu da kısa günün karını yapacaksınız arkadaşlar. Bu taktiğin amacı bu. Kısa günün karı. Ya mesela bir adama verdiniz yirmi otuz bin, hemen kaçın. Başka bir adamdan da elli altmış alırsınız az önce bizim yaptığımız gibi. Yine ufaktan bir meblağ olsa kâra geçersiniz yani. Bu da sizi kurtarır belki.
Yani bunu şey yeni başlayan kişiler yapsa da olabilir. Orta daha doğrusu yeni başlayan da çok para kaybedebilir. Ha, şu gizliyle normalde oynamam ama oynasak mı? Hadi oynayalım ya. Hadi bakayım on bin cepledik şu an. Hadi lan hadi lan kaybedeceğiz lan hadi lan. Çat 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 çat. Şuradan evet arkadaşlar adam zaten kendisi gitmek zorunda kaldı. Büyük ihtimal o da zalim kaç yapacaktı, yapamadı. Bir şeyini aldık onun. on binini falan almışız gerçi. Lan zaten on binle girmiş yani satayım, o da zalim kaç yapsa kırk bini falan bizden alacaktı. Evet, hemen şuradan kaçalım arkadaşlar. Gidelim bugünlük. Bu kadar olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun dedik. Ee, şimdiden herkese iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.